Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Onun Efendimizin huzurunda bir adamı methetmişler. Yüzüne karşı aşırı bir şekilde övmüşler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar tekrar yazık sana, arkadaşının boynunu vurdun, arkadaşının boynunu kopardın, arkadaşının boynunu kestin diye Efendimiz o yüzüne karşı metheden insanı ikaz ediyor. Ve şöyle devam ediyor. Biriniz mutlaka arkadaşını methetmek durumunda kalırsa şöyle desin. Yani benim bildiğime göre bu zat şöyle şöyledir ama işin iç yüzünü Allah bilir. Allah'a karşı kimseyi tezkiye etmem. Cenab-ı Hak her şeyi bilirken ben Allah'a karşı insanları temize çıkarmam, şöyledir şöyledir diye kesin hüküm vermem. Ama zannediyorum ki bildiğime göre o zat şöyledir şöyledir diye onu e, zannı, zan ifadesiyle hüsnü zannını ifade etsin diyor. İlla methetmek zorunda kalırsa. Ama böyle bir zorunluluk yoksa böyle yüzüne karşı methetmemesi daha uygun olan bir davranıştır. İnsanın en büyük düşmanı nefis. Nefsin en büyük silahlarından birisi gurur, kibir, benlik, ucup, enaniyet. Enaniyetle pek çok günahlar işleniyor. Enaniyetle pek çok hatalara düşülüyor. Bu sebeple enaniyeti hiçbir zaman palazlandırmamak, ona hiçbir zaman destek vermemek gerekiyor. Ne kendimiz için ne de başkası için. Başkası da nefsiyle mücadele halinde, o mücadelede düşmanın yanında yer alır da o kardeşimize mağlup ettirirsek ona büyük bir zarar vermiş oluruz. Enaniyetine destek vererek kardeşimizin ruhunu, ruhaniyetini, aslını mağlup ettirmememiz gerekiyor. Methetmek, övmek de işte bu manaya geliyor. Bir insanı yüzüne karşı övdüğünde doğru, yanlış, yerli, yersiz bir şekilde onun nefsine, enaniyetine destek vermiş oluyorsun ve onun ruhunu mağlup ettirmiş oluyorsun. Bu da onun için büyük bir zarar. Onu büyük bir zarara uğratıp büyük bir kayba uğratmış oluyorsun. Bu sebeple insanları methetmek tehlikeli görülüyor. Bu sebeple insanları övmek tehlikeli görüyor. Böyle bir tehlikesi yoksa, insan kendisini bilen bir zatsa onu da doğru bir şekilde yerinde gerektiğinde methetmek mümkün, caiz görülmüş. Ancak bu da çok az sayıda bir insan hakikaten buna sahip olabilir kendisine. Nefsine sahip olabilen, hakikati görebilen insan da pek azdır. Bu konuda zarar görmeyecek, bu hususta, bu durumda zarar görmeyecek insanın sayısı da çok az olacağı için, onun için e, genellikle insanları yüzüne karşı övmemeye, onun işiteceği şekilde övmemeye dikkat etmek lazım. Belki o yokken arkasından methetmek, övmek mümkün. Onun zarar görmeyeceği şekilde bu Müslümanın kardeşini düşünmesinin bir <clears throat> göstergesi. Kardeşini düşünüyor, onun zarar görmesini istemiyor. Diğer <clears throat> rivayette Efendimizin huzurunda birisinin zikri geçti diyor. Birisinden bahsedildi.
Ve diyorlar ki ya Resulullah şu ve şu hususlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ondan daha faziletli adam yoktur diyorlar. Çok faziletli bir adamdır diye. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazık sana, <clears throat> arkadaşının boynunu vurdun, boğazını kestin buyuruyor. Yani bu derece öldürmek gibi, onu arkadan hançerlemek gibi. Arkadaşının mücadele ettiği en büyük düşmanına yardımcı olan bir kimse ne yapmış olur? Arkadaşını arkadan hançerlemiş, sırtından hançerlemiş olur. İşte Efendimiz buna benzetiyor. Yani onu methederek, onun nefsaniyetine yardımcı olarak, onu zarara uğratmak, manen zarara uğratmak, onu sanki arkasından hançerlemek gibi, ona ihanet etmek gibi büyük bir e, yanlış olduğunu söylüyor Efendimiz. Bunu tekrar tekrar söylüyor Efendimiz ve biriniz din kardeşini mutlaka methedecekse ve şayet öyle olduğu da görülüyorsa, gerçekten doğru bir medihse bu, gerçekten o kimsede o methedilecek vasıflar varsa ve onu methetmek gerekiyorsa, filan zannediyorum ki şöyle şöyledir. Ben Allah'a karşı kimseyi tezkiye etmem, işin hakikatinde Allah bilir desin buyuruyor Efendimiz. Bu şekilde ikaz ediyor ashab-ı kiramı. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın birini başka birini sena ettiğini, övdüğünü, methettiğini ve onu methetmekte aşırı gittiğini, ileri gittiğini görüyor. Muhakkak helak ettiniz yahut bu adamın belini kırdınız buyuruyor. Adamı helak ettiniz, adamın belini kırdınız buyuruyor. Ebu Mamer naklediyor. Bir adam kumandanlardan birini methü sena etmeye kalktı. Bunun üzerine Miktat radıyallahu anh sahabiden, ashab-ı kiramından, muhacirlerin büyüklerinden onun üzerine toprak <clears throat> serpmeye başladı. Yüzüne toprak saçtı ve biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bize Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meddahların yüzüne, insanların çok çok metheden, aşırı övenlerin yüzüne toprak saçınız buyurdu dedi. Yani öven birisini görünce onun yüzüne toprak saçıyor. Miktat radıyallahu anh, Peygamberimiz bize bunu emretti buyuruyor. Diğer bir rivayette yine bir kişi Hazreti Osman radıyallahu, yüzüne, radıyallahu anh'ı yüzüne karşı methediyor. Bunun üzerine Miktat radıyallahu anh hemen iki dizi üzerine durarak yerden kum alıp, çakıl alıp o metheden kimsenin üzerine saçıyor. Bunun üzerine Hazreti Osman hayırdır ne oluyor diye soruyor. Miktat radıyallahu anh, Resulullah Efendimiz diyor, meddahları gördüğünüz vakit yüzlerine toprak saçınız. İzâ ra'eytumul meddâhîn, çok metheden insanları, aşırı metheden kimseleri gördüğünüz zaman fahsu fî vucuhihimut turab, onların yüzlerine toprak saçınız, serpiniz buyurdu diyor. Onun için ben bunu yapıyorum diyor.
Bu hadis-i şeriflerde arkadaşınızın boğazını kestiniz, sırtından hançerlediniz, belini kırdınız tabirleri birer istiare oluyor. <clears throat> Adamı helak ettiniz manasında kullanılıyor. Manen zarara uğrattınız. Görülüyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adam mutlaka methedilecekse <clears throat> onun hakkında kat'i bir şey söylemeyip zannederim şöyle şöyledir ve ben Allah'a karşı kimseyi tezkiye etmem, temize çıkarmam. Yani Cenab-ı Hak zaten biliyor ne olduğunu gibi sözler söylemesini emir buyuruyor. Halbuki gerek Sahih Buhari'de gerekse Müslim'in diğer yerlerinde yüze karşı methin caiz olduğunu bildiren rivayetlerde var. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bunlar bunların arasını şöyle buluyor alimlerimiz. Yüze karşı methin yasak edilmesini pek ziyade ileri gidildiği veya memduhu kendini beğenmek gibi bir fitneye düşüreceğinden korkulduğu surette o zaman yasak oluyor. E bu da zaten çoğu zaman bulunan bir şey. Çoğu zaman methedilen kimsenin ucuba kapılması, kendini beğenmeye sürüklenmesi kuvvetle muhtemel. Ama aklı başında, takvası yerinde olup şımaracağından korkulmayan kimse ise fazla ileri gitmemek şartıyla yüzüne karşı methedilebilir. Bu da hakikaten azın azıdır. Yani azınlıktadır. Zarar görmeyecek insan, etkilenmeyecek insan çok azdır. Bu sebeple e, ona hakikaten dikkat etmek gerekiyor. İnsanları yüzüne karşı övmemek gerekiyor. Bugün belki e, kişisel gelişim derslerinde falan insanlara bunu tavsiye ediyorlar. İnsanlar işte övün, takdir edin falan. Bu şekilde bir sanki insanlara karşı, insanların kalbini kendinize karşı bir meylettirme, yumuşatma, onlardan bir menfaat elde etme, isteğinizi kabul ettirme gibi bu bir hileye benziyor. Yani insanları bir hileyle aldatıp içinizde olmayan, gönlünüzde olmayan duygularla onları takdir etmek, methetmek, bu şekilde menfaatinizi sağlamak, bu hakikaten zararlı. İki taraf için de zarar. Birisi riyakarlık yapıyor, yalan söylüyor, zarar görüyor. Diğeri karşıdaki ucuba düşüyor, gurura, kibire kapılıyor, kendini beğeniyor. O da zarar görüyor. Bu İslami bir adaba uygun bir şey değil. Bu sebeple insanları yüzüne karşı takdir etmemeye, yani olabildiğince gerektiği yerler olabilir. Zararı olmamak, zarar vermemek şartıyla yüzüne karşı takdir edilebilir, tebrik edilebilir bazı hususlar. Ama bu hususta hakikaten dikkatli olmak, kardeşimizin, hasetle değil tabii ki bu da, hasetle, kıskançlıkla değil ama kardeşimizin durumunu düşünerek onu zarara uğratmamak için bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Miktat radıyallahu anh'ın yüzlerine toprak saçması meselesine gelince bu hadis-i şerifi de iki türlü anlamışlar alimlerimiz.
Bir kısmı hakiki manasıyla yüzüne toprak saçmak, Mikdat radıyallahu anh'ın yaptığı gibi. Diğer bir kısmı da onların e, taleplerini yerine getirmemek. Niçin methediyor insan? Bir şey talep ediyor. O maksadına ulaşmak için, talebini elde etmek için methediyor, övüyor. O zaman diyor onu muradına nail etmeyin. İstediğini vermeyin. Muradına nail olmasın. İsteği yerine gelmeyince bunun da övmesi boşa gitmiş olur diye o şekilde anlaşılmış kıymetli kardeşlerim.